Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu Cengiz Han'ın torunu Hülagü, bin iki yüz elli sekiz tarihinde Bağdat'a girerek Abbasi halifesi Mutasım'ı keçiye sarıp Moğol atlarının ayakları altında ezdirerek öldürtür. Şehirde katliamlara başlar ve şehri yağmalar. Kadın, yaşlı, çocuk, hamile demeden bazı kaynaklara göre iki yüz bin, bazı kaynaklara göre de dört yüz bin kişiyi katleder. Cami, hastane, saray ve benzeri ne varsa hepsini yok eder. Kütüphaneleri ve tarihi eserleri yıkar, yakar. Milyonlarca dini ve ilmi eserin büyük bir kısmını Dicle Nehri'ne attırır. Hülagü'nün zalimliğini anlatmak için Dicle'nin günlerce kan ve mürekkep aktığı söylenir. Hülagü bir gün şehrin dışına kurduğu karargahında o beldenin en büyük alimiyle görüşmek istediğini bildirir. Bu haber alimler arasında korku ve endişeye sebep olur. Kimse Hülagü tarafından öldürülmek korkusuyla bu davete icabet etmek istemez. Bu haber zamanın genç alimlerinden Kadıhan'a ulaşır. Kadıhan ufak tefek tıfıl bir gençtir. Daha sakalı bile çıkmamıştır. Böylesi bir daveti kabul ettiğini söyleyerek Hülagü ile görüşmeye gidebileceğini, bunun için kendisine bir deve, bir keçi ve bir de horoz verilmesini ister. Böyle bir fedainin ortaya çıkması ulema sınıfını rahatlatır. Çünkü bir kurban bulunmuştur. Hülagü'nün şerrinden korkan ulema sınıfı bu isteği hemen karşılar. Kadıhan hayvanlarla birlikte çadıra varır. Hayvanları çadırın dışında bırakarak içeriye girer ve kendisini tanıtır. Kendisiyle görüşmek üzere geldiğini söyler. Hülagü genci tepeden tırnağa süzer ve beklediği tipte biri olmadığını görerek bana göndermek için bula bula seni mi buldular? Gönderecek başka birisini bulamadılar mı diye sorar. Kadıhan gayet sakin bir şekilde görüşmek için iri yarı, boylu poslu birini istiyorsan bir deve getirdim. Sakallı yaşlı birini istiyorsan bir keçi getirdim. Eğer gür sesli birisiyle görüşmek istiyorsan horoz getirdim. Üçünü de çadırın önüne bıraktım. Onlarla görüşebilirsin der. Hülagü karşısındakinin sıradan biri olmadığını anlar ve şöyle otur bakalım diyerek ilk sorusunu yöneltir. Söyle bakalım beni buraya getiren sebep nedir diye sorar. Kadıhan gayet sakin bir şekilde seni buraya bizim amellerimiz getirdi. Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlerin kıymetini bilemedik. Esas gayemizi unutup makam, mevki, mal, mülk peşine düştük. Zevk ve sefaya daldık. Cenab-ı Hak da bize verdiği nimetleri almak üzere seni gönderdi der. Hülagü bu sefer ikinci soruyu sorar. Peki beni buradan kim gönderebilir? Cevap çok manidar. O da bize bağlı. Benliğimize dönüp ne kadar kısa zamanda toparlanıp bize verilen nimetlerin kıymetini bilir, zevk ve sefadan, israftan, zulümden, birbirimizle uğraşmaktan vazgeçersek işte o zaman sen buralarda Duramazsın. Bugün İslam alemi perişan bir durumdaysa emin olun bunun müsebbibi bizleriz. Biz ne zaman kendimize çeki düzen verirsek işte o zaman en gür seda İslam'ın sedası olacaktır. Şer güçler bizimle uğraşma cesaretini kendilerinde bulamayacaklardır. Rabbim bize bu ibretlik olaydan ders çıkarmayı nasip eylesin.